Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Binance Morse borsası üzerindeki stake'i inceleyeceğiz. Stake bildiğiniz üzere arkadaşlar, e, aldığınız bir projeyi, işte coin'i, token'ı e, stake elde ederek size daha fazla bir şekilde geri dönmesini sağlıyor. Açıkçası çok güzel bir sistem. Ama bunu iki farklı şekilde değerlendirmek benim için daha mantıklı geliyor. Bunlardan birincisi e, stake elde ederek ben para kazanacağım diyen arkadaşlar var. Yani bu iş için beş bin dolar, on bin dolar para ayıran insanlar var. E, bu projeler kapsamında nasıl daha fazla stake ile para kazanılır? Hangi projeler daha fazla yüzde veriyor? Bunları inceleyeceğiz. İkinci bir diğer temelse, yani benim sizlere olan tavsiyem, uzun vadeli projeler alan insanlar var. Atıyorum adam bir sene boyunca alıp unutacağım diyor, iki sene boyunca alıp unutacağım diyor. Ya cüzdanında saklıyor, belki de uygulamaya bile girmiyor ya da soğuk cüzdanını atıyor, orada saklıyor. Bence bu çok da mantıklı değil. Atıyorum siz bir sene boyunca tutacağım dediniz ve, e, S H I B aldınız. Ve bu on tane S H I B, hani örneğin bunu bir sene boyunca cüzdanda saklamaktansa, e, bir sene boyunca stake etmek daha mantıklı. Niye daha mantıklı? Çünkü bir sene sonunda bu yapmış olduğunuz on tane stake on beş tane yirmi tane S H I B olarak size geri dönecek. Ve siz bir sene sonrasında ister karınızı alacaksınız ya da içeride kar bırakıp ana paranızı, hatta karınızla beraber içeride kar saklayacaksınız. O nasıl olur? E, bir sene sonrasında atıyorum on S H I B'iniz on beş oldu. İsterseniz on beş S H I B'inizi satıp çıkarsınız ya da ilk baştaki aldığınız on S H I B'i satar, içeride karı bırakır tekrar stake'le dönüştürürsünüz. Bunun için de mesela S H I B'in sevdiğim bir yönü var arkadaşlar. Mesela yüz yirmi günde yüzde on iki verirken on günde yüzde on veriyor. on gün on gün otuz günde yüzde otuzluk bir kar elde etmiş oluruz. Hani bu tarz projelerde hani alıp uzun vadede bekleyeceğim diyorsanız stake etmeniz en mantıklısı ki yarın öbür gün size kar payı da bıraksın. Şimdi arkadaşlar diğer bir temel olan insanların ben bu işten, e, para kazanacağım dediği projelere bakacağız. Bunlardan birincisi Akis. Akis projesi arkadaşlar doksan günde yüzde yüz yirmi veriyor. altmış günde yüzde seksen dokuz veriyor. otuz günde yüzde yetmiş beş veriyor. Şimdi bu tarz projelerde benim için tabii ki de elde edilen stake miktarını hesaplamak da önemli. Buna göre hareket etmek de önemli ama bence ne kadar kısa vadede, yani ne kadar kısa bir zaman diliminde bir yüzde alırsak O daha önemli. Şimdi doksan gün boyunca bekleyip üç ay boyunca bekleyip yüzde yüz yirmi mi almak yoksa otuz günde yüzde yetmiş beş almak mı? otuz günden üç kere stake etseniz, üç ay boyunca stake etseniz zaten size kazandıracağı yüzde iki yüz yirmi gibi bir rakam. O yüzden kısa vadeli projeler her zaman daha mantıklı geliyor bana. Akis de bunlardan biri arkadaşlar. Ee, stake edecekseniz bilgisayarda hemen stake et bölümünden burada işleme sokabiliyorsunuz. Ben zaten stake ettiğim için şu anda benim, e, hesabımda Akis yok. Tamamen kazan bölümünde. Ama size nasıl yapacağınızı göstereyim. Mesela bakın burada işlemde yazıyor zaten. otuz günlük yapacaksanız diyor ki minimum tutar. Sizde üç adet Akis var diyelim. Size otuz gün içerisinde kazandıracağı miktar burada. Veyahut da, e, doksan güne bakalım. Yine üç olsun. Tahmini getirisini hesaplayamadı ama dediğim gibi kısa vadeli projelerden, e, stake'inizi alıp yolunuza bakmanız en mantıklısı. Ve bunlarla beraber şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Yine benim uyguladığım sistemlerden birisi. Atıyorum stake ettiniz. Gelen getiriyi içeride bırakıp tekrardan stake edip ana parayı dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Peki burada nasıl yapacaksınız? İşte, e, mesela maksimum diyelim. Burada şartlar uyuyor mu? Uyuyor. Sıkıntı yok. Hani istenilen minimum miktarda sıkıntı yok. Daha sonrasında ben koşulları onaylıyorum diyerek stake'inize başlıyorsunuz. Sonrasında ise eğer bu otuz günlük süre bitmezse, e, hemen geçirmiyorlar hesabınıza. Yani daha sonrasında stake'i bozacak oluyorsunuz diyelim. Yani bu çok önerilen bir şey değil. otuz gün sonunda zaten direkt otomatikman hesabınıza takır takır geçmiş oluyor. Bu şekilde de burada şartları onayladıktan sonra zaten artık tamamen stake etmeye başlıyorsunuz. Telefonda da yine aynı şekilde devam ediyorsunuz. Şimdi Akis sonrası bize kar bırakan projelere bakacağız. Ee, G L M R projesi arkadaşlar yine stake miktarları içerisinde kar bırakan projelerden. Vaktimiz kısıtlı olduğu için arkadaşlar kusura bakmayın. Yine dediğim gibi otuz gün içerisinde yüzde altmışlık bir stake oranı gayet iyi. G L M R'yi de kullanabilirsiniz. Hani örneğin Akis'ten bir kar aldınız. O sırada açığınız var. İşte kenarda duran bir paranız var. G L M R'de değerlendirebilirsiniz. Yine Cake arkadaşlar, Cake özellikle, e, PancakeSwap projesinin insanlara sunmuş olduğu bir stake oranı ve gayet de başarılı bir stake oranı. Zaten biliyorsunuzdur PancakeSwap'ı. otuz günde yüzde kırk iki veren bir, e, gayet başarılı bir swap hattı. Yani stake oranı. Hani neden bunları gösteriyorum? Çünkü yüzde onun üzerinde bir stake oranı buluyorsanız bir projede yapışın. Gerçekten yapışın. Çünkü, e, stake oranlarında kolay kolay kazanç sağlanmıyor. Biz de zaten burada amacımız bize kazanç sağlayan projelere bakmak.
Onun haricinde arkadaşlar son olarak size göstermek istediğim S H I B. S H I B genelde uzun vadeli insanların tuttuğu projeler. Ancak benim kısa vade içinde size önerebileceğim bir proje. Yani hemen e, özellikle durgunluk dönemlerinde hemen kar alıp çıkabileceğiniz bir dönem. Atıyorum on günlük bir süreçte yüzde on alıp çıkabilirsiniz. E, otuz günlüğü zaten önermem. Diğer türlü bunları bekleme gerek yok. on günde hemen bir S H I B kitleyip çıkabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde stabil projelere bakacak olursak işte yüzde on beş, yüzde yirmi Dodo. Dodo da yine bildiğiniz üzere PancakeSwap gibi bir swap hattı. otuz günde yüzde yirmi veriyor. Onun haricinde bir iki projeye daha bakıp kapatalım. Ee, C T K'ya bakalım. C T K bu arada Setrik uygulaması, CoinMarketCap gibi analiz ve güvenlik protokolü yapıyor. otuz günde yine yüzde yirmi veren projelerden. Dediğim gibi arkadaşlar burada geldiniz, hop hemen stake et diyorsunuz. İşleme zaten işleme geçecek. İşte otuz günlük. Burada diyor ki minimum bir adet Setrik. İşte, e, siz aldınız yüz adet Setrik. Mesela size şu kadarlık bir kazanç sağlıyor. Bu şekilde de işlemlerinizi sağlıyorsunuz. E, DeFi Stake bölümü çok daha ayrıcalıklı bir bölüm. Bununla ilgili başka bir video daha yapacağım. Onun haricinde, e, stake oranları için ayrı ayrı kurulmuş projeler var. Bunlarla ilgili de yeni yeni videolar çekeceğiz. İstediğiniz stake oranları varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.